Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte matematik konusu anlatacağım ama tabii ki de ders saatimiz bugün. Bugün The Mehmet Ege'nin ders saatine hepiniz hoş geldiniz. En baştan başlamadan önce like atın, abone olun ve tuşunu açın arkadaşlar. Like'ımız da beş like olsun. beş like atarsanız böyle videolar daha çok gelecektir. Şimdi hemen ilk sorumuza geçiyoruz. Bu arada matematik e arkadaşlar haberiniz olsun. İkinci dönem arkadaşlar, ikinci dönem. İkinci dönem. İkinci yazılı. İkinci yazılı. Arkadaşlar konu anlatımını yapıyorum. Yani konu anlatımı derken soru çözme amaç. Hemen şimdi bu bu arada arkadaşlar yüzde yüz böyle bu tarzda soru çıkacak, haberiniz olsun. Hemen başlıyoruz. Şimdi burada sormuş ki ne sormuş hemen bakıyoruz. Buradan bize B C'yi istemiş arkadaşlar. B C'yi istemiş. Nasıl yapıyoruz hemen açıklıyorum. Tabii ki şu arkadaşlar şu taraflar. Bakın şu taraflar yok mu? Buralara alfa diyoruz. Alfa, bakın alfa diyoruz arkadaşlar şuraya. Ama alfa eksi doksan yapıyoruz arkadaşlar buraya. Buraya da alfa diyoruz. Normal alfa bu arada. Öteki neyse burası bu eksi doksan oluyor. Yani ben öyle çözdüm arkadaşlar. Eksi doksan oluyor. Burası da alfa oluyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi bunlar sadece şekil arkadaşlar. Önemli olan soru çözelim. Şimdi bunların içine içler dışarı çarpıyoruz arkadaşlar. Hemen alfanın karşısında, karşısında x var. Bunun karşısında beş var. Hemen şöyle yapıyoruz. X bölü beş eşittir. Buradan da on iki bölü altı. on iki bölü altı. Alfanın karşısında on iki var. Alfanın karşısında olan her zaman birinci yukarıya eklenir. Alfa eksi doksan ile ikinci yani aşağı tarafa eklenir. Onu söyleyeyim. Sonra da içler dışlar yapıyoruz arkadaşlar. X çarpı altı altı x oluyor. on iki ile beş çarptığınız zaman on iki ile beş çarptığınız zaman altmış oluyor. altı x eşittir altmış ise x eşittir on. Yani arkadaşlar sınavda böyle bir soru çıksa basitçe yaparsınız arkadaşlar, haberiniz olsun. Yani sınavda böyle bir soru çıksa, yani şu soru şu soru sınavda çıksa arkadaşlar, ya zaten sınavda çıkacak da sadece söylüyorum. Basitçe yaparsınız. Haberiniz olsun. Şimdi ötekine geçiyorum. İkinci soruya. Bakın iki. Şimdi ikinci soru ne demiş? Burada x kaç demiş. Şimdi burada x'i arayıp bulmaya çalışalım.
Tabi bunlar arkadaşlar alt alta gelecek. sekiz bölü on ikiye e, x bölü on beş. Yani arkadaşlar aslında içler dışlar çarpımı bakın. birde, ikide, üçte, dörtte de arkadaşlar. E, bütün şeyde içler dışlar çarpımı var. Sadece soruların şekilleri farklı ama mantıkları aynı arkadaşlar. Şimdi burada içler dışlar çarpımı yapıyoruz ve içler dışlar çarpımı yapalım. Şimdi buradan on iki x eşittir yüz yirmi. on beş sekiz çarpınca yüz yirmi oluyor arkadaşlar. sekiz kere beş kırk sıfır elde dört, sekiz sekiz dört daha on iki yüz yirmi ediyor zaten. on iki ile yüz yirmiyi bölelim. Yok, burada olmasın. on iki ile beşi yüz yirmi bölelim. Kaç kalıyor gene arkadaşlar? Ve geriye ne kalıyor? Cevabımız on kalıyor gene. Önceki sorudaki gibi burası da aynı cevabı vardır. Haberiniz olsun arkadaşlar. Sorular basit aslında. Sadece şekilleri farklı ve mantığı aynı. Şimdi bu soruya geldiğimizde burada da ne diyor? Burada da arkadaşlar x istiyor burada. Şimdi burada hemen şey yapıyoruz. dört bölü altı yapıyoruz. X bölü dokuz yapıyoruz. İçler dışlar çarpımı arkadaşlar gene. Yani bütün sorularda aslında içler dışlar çarpımı yapılıyor. Mantık aslında bu. Bu mantığı anlarsanız yani bunlardan arkadaşlar yani sınavda yedi sekiz tane soru sorulacak. dördü beşi bu soruda olursa kırk puan alırsınız. Haberiniz olsun. kırk puan cepte oluyor yani bu soruyu, yani bu videomu dinlerseniz. Ve sınavı yüksek aldıracak bu arada benim bu taktikler. Her neyse devam ediyoruz. Şimdi içler dışlar çarpımı yapalım. dokuz kere dört otuz altı ediyor. altı çarpı x eşittir altı x ediyor. altı x bakın arkadaşlar altı x eşittir otuz altı ediyor. X eşittir. Tabii ki cevabımız altı arkadaşlar. X cevabımız altı. Şimdi dördüncü soruya geliyoruz arkadaşlar. Bu soru arkadaşlar diğerlerine göre biraz daha zor. Çünkü içler dışlar çarpı yapıyoruz. Şekilli bir sürü şekilde uğraşıyoruz. Her neyse. Şimdi arkadaşlar buradan tabii ki ne yapıyoruz? <clears throat> Şimdi on iki bölü x yapıyoruz. on iki bölü x yapıyoruz. Sonra iki bölü üç yapıyoruz. Ben size bunun mantığını daha sonra anlatacağım arkadaşlar. Şu an beni dinleyin. Aslında sınavda çıkacak soruların cevaplarını veriyorum. Yani bu kanalı dinlerseniz ve abone olun, like atın, bir de, a, e, bir de zil tuşunu açarsanız daha basit sınavlarında yüksek alırsınız. Şimdi devam ediyoruz. İçler dışlar çarpımı yapıyoruz hemen. Şimdi on iki kere üç kaç ediyor?
iki x eşittir otuz altı ediyor bakın arkadaşlar. otuz altı ediyor. on iki ile üç çarpı üç otuz altı eder zaten. iki x eşittir otuz altı ise x eşittir on sekiz çıkıyor burada. on sekiz çıkıyor hemen. Sonracığıma şimdi buradan hmm, zaten on ikimiz var ya arkadaşlar, on iki kullanacağız. on iki bölü on sekiz eşittir on dört bölü y yapıyoruz. Bunların ikisi sadeleştiriyoruz. iki bölü üçe arkadaşlar. iki bölü üçe ne oluyor tabii ki de? Yani buraları altıya bölüyoruz aslında. Aldığınız bakış. Buradan x'i altıya bölüyoruz. iki bölü üç oluyor. iki bölü üç olduktan sonra on dört bölü y yapıyoruz. İçler dışa çarpımı. İçler dışa çarpımı yaptıktan sonra on dört kere üç kaç ediyor? dört kere üç on iki, dur bakın arkadaşlar. on dört ile üçü çarparsak kırk iki. Ee, bu sonuçta yirmi bir çıkacak. Çünkü yirmi bir ile iki çarparsanız kırk iki olur. Sonra e, yirmi bir ile bakın bu y'nin sonucu, bu da x'in sonucu. yirmi bir ile on sekiz topladığınız zaman sonuç tabii ki de ne oluyor? otuz dokuz oluyor. Cevabımız tabii ki de x artı y'nin toplamı soruyor burada. Cevabımız otuz dokuz olmuş oluyor arkadaşlar. Yani sorumuz bu kadar basit. Şimdi beşinci soruya geçiyoruz. Bu da tabii e, diğerlerine göre biraz daha değişik ama kolay bir soru. Çünkü burada şekil mekil yapacağız. Şimdi tabloda e, neler diyormuş? Buralarda işte üniversite için başvuran adaylar, e, diploma, diploma notu, bilim sınavı, e, bilimsel proje almış mı almamış mı onlara bakıyoruz. Şimdi Alper, Aslı, Betül, Burhan, Can, Çiğdem, Deniz, Emin, Esra, İpek bunlar diploma, bilim sınavı ve bilimsel proje şey yapmışlar. Şimdi işte istenilen durum aslında koşullu sözel ifade, koşulun e, mantık ve mantık bağlacı ile ifadesini istemişler. Bir de koşulu sağlayan kişiler istemişler. Şimdi soruda ne diyor? Diploma notu seksenden fazla olanlar ve bilim sınavından yetmiş üzeri alanlar istemiş. Şimdi hemen bakıyoruz, diploma notu seksenden fazla kim var burada? Hemen daha böyle bakıyoruz. Ee, en baştan Aslı'mız var. Aslı'mız okey. Sonra e, Betül'ümüz var. Betül'den de hmm, başka ne var? Betül'den sonra Burhan var. Çünkü seksen almış, bir yetmiş altı almış. Can olmaz arkadaşlar. Ee, bir de Alper olmaz. Çünkü hmm, düşük almışlar bilim sınavını. Ama Alper tam tersi yapması gerekiyormuş. Her neyse. Çiğdem olmaz. Deniz olabilir arkadaşlar. Deniz olabilir. Çünkü ikisi de seksen. Emir Emin olmaz. Esra olur. Bir de e, İpek olur arkadaşlar. İpek, hemen bunları yazıyoruz.
Bakın arkadaşlar, Aslı arkadaşlar, eğer not alıyorsanız Aslı, Betül, Burhan, e, Deniz, Esra, İpek. Bu kadar arkadaşlar. İpek. Bir de koşullu mantığı bağlacı ifadesi ise arkadaşlar burada işte e, ne yapıyoruz? Buraya diploma notu, diploma notu e, büyüktür seksen e, V demiş arkadaşlar. Diploma notu seksenden fazla olanlar arkadaşlar, V aslında şey e, tam tersi olacak aslında, tamam mı? Yani e, şu kalem ucu yok arkadaşlar. Kalem ucu gibi şöyle olması gerekiyor. Şimdi nerede göstereyim size? Bakın bu V demek arkadaşlar. Bu V demek. Bu da veya demek arkadaşlar. Anladınız mı? Bu da veya demek. Bu V demek. Bu da veya demek. Şimdi V diyoruz buradan. Daha sonra yetmişten fazla olanlar diyor bir de. Şimdi buraya e, neydi o? Hmm, bilim projesi diyor. Bilim sınavına ne diyelim? Ne diyelim? Y diyelim. Bilim sınavı Y diyelim. Y'den büyüktür yetmiş yazalım. Kapatalım parantezi. Bu şey aslında arkadaşlar. E, ifade böyle verilir. Bakın. Diploma notu büyüktür seksen ve Y'yi bilim sınavı olarak alırsak büyüktür yetmiş yazarsanız eğer burada puanını alabilirsiniz. Diploma notu en az, ikinciye geçiyoruz bu arada. Diploma notu en az yetmiş ve yetmiş ve projesi olanlar diyor arkadaşlar. Şimdi projesi olanlar ama diplomada yetmiş almış. Hmm. Tabii ki de Alper. Alper'imiz geliyor. Başka kim geliyor? Burhan geliyor. İkinci haftanın Burhan. Hmm, üçüncüsü Deniz geliyor. Dördüncüsü Emin geliyor arkadaşlar. Beşincisi de İpek. Hemen kimlermiş bakıyoruz. Şimdi buradan Alper geliyor. Alper. Alper'imiz geliyor. Sonra Burhan'ımız geliyor arkadaşlar. Burhan. Burhan'ımız geliyor. Sonra Deniz geliyor. Emin geliyor. İpek geliyor. Deniz, Emin, İpek geliyor arkadaşlar. Deniz, Emin ve İpek geliyor arkadaşlar. Bir de İpek. Şimdi arkadaşlar burada nasıl yapacağız onu gösteriyorum. Hmm, diploma notu en az yetmiş ve projesi olan demiş. Şimdi buraya gel arkadaşlar. Diploma notunu X mi desek, diploma notu mu yazsak diye düşünüyorum. X'ini yaparım aslında. Her neyse. Şimdi diploma notu, diploma notu e, büyüktür eşittir yapıyoruz. Çünkü e, en az ya da yüksek anlamına göre arkadaşlar. Büyüktür eşittir yetmiş ve Bilimsel proje, yani bu da P diyoruz. P solana yazıyoruz. Şimdi arkadaşlar şu işaret büyük veya eşit, büyük veya eşit. Burada, buradaki ise küçük veya eşit. Küçük veya eşit veya eşit diyoruz burada arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şurası arkadaşlar not. Buraya yazmak isterseniz yazarsanız burası önemli çünkü yazdıklarım. Şimdi bilim sınavından seksen puan veya altında alan ama projesi olmayan öğrencileri yaz demiş bana. Ben de burada ne yapıyorum? Şimdi ilk başta koşul sağlayan öğrencilere bakalım. Bilim sınavında seksen puan veya altında almış. Hmm. seksen puan veya altında. Arkadaşlar şuradaki yanlış düzelteyim. Hı. Bu arada arkadaşlar şuradaki küçük küçüktür küçük veya eşit olacakmış. Ben yanlış yazmışım. Affedin beni. Buraya büyük büyüktür ya da eşittir yapacağız arkadaşlar. Çünkü ben birazcık şey yapmışım. Ee, mallık yapmışım. <laughs> Ya da burası küçük. Aman her neyse. Soruyu yapıyorum arkadaşlar hemen. Şimdi bilim sınavından seksen puan veya altında. seksen puan bilim sınavından. Bilim sınavından Burhan almış. Burhan. Ama projesi olmayan diyor. Projesi olmayan. Hmm, kapatıyoruz. Bilim projesi olmayan Aslı'mız alıyor. Betül'ümüz geliyor. Can geliyor. Bu kadar. Kimlermiş? Aslı. Bakın arkadaşlar Aslı geliyor. Betül geliyor. Ee, başka? Can geliyor. Evet. Bir de Can geliyor. Yok. Can geliyor. Evet, Can geliyor. Sonra Deniz geliyor. Çiğdem geliyor. Bir de Esra geliyor. Bir de İpek. <laughs> Şimdi Aslı, Betül, başka Can, e, Can, sonra Çiğdem geliyor. Çiğdem. Daha sonra e, Deniz geliyor arkadaşlar. Deniz geliyor. E, son iki kişi Esra ve İpek geliyor arkadaşlar. Esra ve İpek geliyor. Şimdi buradan da nasıl yapıyor söyleyeyim. Bilim sınavı Y'miş arkadaşlar. Y küçüktür eşittir seksen. Virgülümüzü kattık. Ee, ama projesi olmayan diyor. Yani buraya da hayır yazıyoruz. Ve işimiz bu kadar. Yani bağlaç ifadesi aslında böyle arkadaşlar. Tamam mı? Böyle yapılıyor aslında. P hayır yazıyoruz biz de buraya. P hayır. Hı. Şimdi diploma notu en az seksen olup bilim sınavlarından seksen veya üstü alan ama bilimsel projesi olanlar diyoruz. Hemen şunları kalemimizi değiştiriyoruz çünkü buranın içine ettim ben. Her neyse. Şimdi diploma notu en az seksen. Diploma notu en az seksen ama e, bilimsel projesi olacak.
Burhan geliyor. Burhan geliyor. Başka kim geliyor? Deniz geliyor. Hmm, Deniz'den sonra bir de İpek geliyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bilim sınavı. Ha, bilim sınavında seksen ve üzeri alan o zaman ne oluyor? İpek eleniyor arkadaşlar. Çünkü e, burada İpek olmuyor diye biliyorum ben. Deniz'e bakalım. Deniz oluyor mu? Deniz oluyor. Bakın. Aa durun. Burhan da olmuyor. İpek olmuyor. Aa Deniz kaldı geriye lan. Arkadaşlar burada ne oluyormuş? Deniz oluyormuş sadece. Buraya yazalım Deniz. Tek Deniz kalmış arkadaşlar. Çok saçma. Şimdi diploma notu en az seksen olup bilim sınavından da seksen ve üzeri alan bilimsel projesi olanlarmış. Şimdi buraya diploma notu yani X yazıyoruz. X en az ya da eşittir diyelim. En az veya en az ne oluyor? Küçük ya da eşittir mi oluyor? Evet, küçük ya da eşittir. En az seksen olup hmm, X eşittir seksen mi diyelim? Arkadaşlar buraya ne yapıyoruz? Tabii ki de X hmm, büyüktür büyük ya da eşittir seksen. Ee, virgül bilim sınavı bilim sınavı bilim sınavı seksen üzeri. Bakın X büyüktür seksen yok. Neymiş bu? Y büyüktür seksen. Buraya virgül katıyoruz. En az, en sonunda e, proje P eşittir evet yazalım ve burayı kapatıyoruz. Bu sorumuz da böyle çözülüyor arkadaşlar. Sınavda buna e, bir yirmi puan deser arkadaşlar. Bakın bence buna bir yirmi puan derler. E, yirmi puan alırsınız buradan. Bir de arkadaşlar o şunlar diğer sorularda arkadaşlar şuraya on puan, on puan, on puan diyelim. on P, on puan, on puan. Bir de on puan diyelim arkadaşlar. Şu dört on puan, bir de o yirmi puan, altmış puanlık altmış puanı kazanıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi son iki sorumuz var arkadaşlar. Bunları da nasıl yapıyoruz? Tabii ki hemen şey yapıyoruz. Ee, hemen tabii ki de geçiyoruz. altıncı soruya. altı ve yedinci sorular. Şimdi altıncı soru arkadaşlar tabii ki de nasıl yapıyoruz söyleyeyim. Alt alta olanları böyle yazıyoruz. Alt alta yazıyoruz. Yani aslında içler dışa çarpım. Yani aslında şu altı ile yedinci sorular e, o bir, iki, üç, dörtteki sorular aynısı. Onları söyleyeyim. dört bölü x yapıyoruz. Yani sınavda böyle böyle de çıkabilir, öyle de çıkabilir arkadaşlar. Öyle yazdım çünkü ben. Sonra içler dışa çarpımı yaparak iki x eşittir on iki çıkıyor sonucumuz. X eşittir altı. Burası altı çıkıyor. Şimdi öteki sorunun gibi aynısını yapıyoruz. Şimdi bir bölü üç yapıyoruz. bir bölü üç yapıyoruz. Eşittir. Hmm, eşittir. üç bölü x yapıyoruz hemen. Tamam. Yaptıktan sonra bir çarpı x eşittir x oluyor. üç çarpı üç dokuz oluyor. Hmm, x kaç oluyor tabii ki arkadaşlar? X eşittir dokuz. X eşittir dokuz mu desem? Evet, dokuz oluyor. <laughs> Çünkü bir ile dokuzu böldüğünüz zaman dokuz olur arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi ise arkadaşlar son bir tane daha soru yazacağım. İçimden geldi. Şimdi ben size bir tane daha soru yazayım. Bu şey arkadaşlar yani noktalama grafiği arkadaşlar. Hemen mesela şuraya bir tane noktalama grafiği yapıyorum. Şimdi nokta grafiği. Dur, nokta grafiği. Şimdi arkadaşlar ne yapacağım göreceksiniz. Şimdi bir tane İrem arkadaşımız var. İrem e, her gün, yani her gün arkadaşlar e, kaç saat çalışıyor onu öğrenmemiz gerekiyor. Mesela bir saat, üç saat, iki saat, beş saat, altı saat, üç saat, iki saat, dört saat, bir saat, yedi saat, altı saat, beş saat gibi çalışıyormuş bu arkadaşımız. Şimdi bunun ortalamasını istiyoruz arkadaşımız. Biz bunun buradan ortalamasını istiyoruz. Şimdi ortalamasını nasıl yapacağız? Hemen çünkü yapıyoruz bunu hemen şimdi. Hmm. Şimdi buradan en başta ortalamasını alacağız. Sonra ortancasını, en sonunda noktalama grafiğini yapacağız arkadaşlar. En başta burada ortalaması yapıyoruz. Burada arkadaşlar kaç tane sayımız var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane sayımız var arkadaşlar. Şimdi buraya on iki yazıyoruz. Şimdi burada hepsini birbirini topluyoruz arkadaşlar. Şimdi bir, üç daha dört, dört, iki daha altı, altı, beş daha on bir, on bir, altı daha on yedi, on yedi, on üç, on yedi, üç daha yirmi, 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 yirmi altı, iki, yirmi iki, yirmi iki, dört daha yirmi altı, yirmi altı, bir daha yirmi yedi, yirmi yedi daha otuz dört, otuz dört, altı daha kırk, kırk artı altı, kırk altı oluyor arkadaşlar. Şuraya da altı yazalım. Çünkü buçuklu çıkıyor. Buçuk, buçuklu çıkması istemiyorum. Şimdi kırk altı böyle on iki yapıyoruz. Yaptık. Şimdi on iki kere bir, on iki, üç, dört, beş, yok. Şimdi üç defa var. on iki kere üç, otuz altı. otuz altı çıkarıyoruz. dört, üç daha bir. Burası on kalıyor. Şimdi burası üç virgül oluyor. Buraya tabii ki ne oluyoruz? yüz oluyor arkadaşlar. Şimdi on iki, şimdi yüzün içine kaç tane on iki vardır? on iki, yirmi dört, otuz altı, kırk sekiz, altmış, yetmiş iki, seksen dört, on iki daha doksan altı. Yani sekiz varmış. doksan altı oluyor diyeceğim ne? Hmm.
Arkadaşlar böyle sonsuza kadar gider ama ben gene deneyeceğim. Şimdi gene bir sıfır koyuyoruz. on iki, yirmi dokuz, altı gene bir üç koyuyoruz. Çıkar dört. Arkadaşlar, arkadaşlar bunlar bu sonsuza kadar gider. Yani bunun ortalaması ne oluyormuş? üç virgül seksen üç oluyormuş ortalaması arkadaşlar. Gene buçuklu çıktı. Her neyse. Şimdi ee, şimdi bu ders çalışma sürelerinin ortancasını alacağız. Ortanca nedir arkadaşlar? Mesela bunun içinde on iki tane var ya. Bunun tam ortancasını alacağız arkadaşlar. Mesela ortancasını almazsak bir tarafı beş kalır, bir tanesi yedi kalır. Anladınız mı arkadaşlar? Şimdi mesela burada ortanca yazıyoruz. Şimdi ortancasını alacağız bunun. Şimdi birkaç tane bir, üç, iki, beş, altı, üç, iki, dört, bir, yedi, altı, altı. Arkadaşlar hemen. bir, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on ikiye değer bir tane şöyle yaptık. Yaptık. Şimdi ortancasını arkadaşlar tabii ki burada sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Dur arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi böyle bir, mesela on iki tane böyle bir durumla karşılaştığınız zaman hemen şuraya bir tane çizgi çekiyorsunuz. Ve buraya ortanca diyorsunuz. Ortancası kaç olur? Ortancasını iki buçuk diyeyim mesela arkadaşlar. Anladınız mı yani? Tam şeyde oluyor. Ortada kestiği için iki buçuk oluyor. Mesela iki, iki buçuk, üç. Tam ortancası arkadaşlar. Yani üç ile iki arası iki buçuk oluyor. Cevabımız iki buçuk çıktı buradan da. Şimdi bunların noktalama grafiği yapıyorum. Hemen noktalama grafiği. Kaça kadar? yedi, altı. Tamam, hemen böyle ayarlıyoruz şimdi. Noktalama grafiği arkadaşlar. Şunu çiziyoruz. Şöyle. Şöyle ayarlıyoruz. Şuraya bir diyelim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yaptık. Şimdi kaç tane var burada? bir, iki tane. Arkadaşlar mesela noktalama grafiğinde e, nasıl diyeyim? Mesela burada kaç tane sayı var? iki tane birim var. O zaman iki tane nokta koyuyorsunuz. Yani ne kadar sayı varsa ne kadar, yani o kadar nokta koyuyorsunuz arkadaşlar. Ona göre şimdi ikiye bakıyoruz. Bakın bir, iki. Burada iki taneymiş arkadaşlar. iki tane. Yani günde mesela bir, bir, iki, iki böylemiş. Şimdi üçe geldiğimiz zaman üç, üç, bu da iki tane. Şimdi burada hmm, birleri de yuvarlak alalım. Şimdi dörde geldik. dörtte bir tane iş. Bir gün dört, dört saat çalışmış. Vay be. iki gün bir saat çalışmış. iki gün iki saat çalışmış. iki gün üç saat çalışmış. Bir günde dört saat çalışmış arkadaşlar. Şimdi beşe geldiğimizde beşte bir tane. Bir günde beş saat çalışmış. Şimdi altıya geldiğimizde üç günde altı saat çalışmış arkadaşlar. Hmm. Arkadaşlar üç günde altı saat çalışmış, bir günde yedi saat çalışmış. Yani e, bakın nokta grafiği nokta grafiği arkadaşlar böyle bir şey. Buradan da siz bir on puan alırsınız. Yani buna benzer sorular. Hadi şunlar da beş puan diyelim arkadaşlar. Bunlardan komple bir yirmi puan alırsınız gene arkadaşlar. Video bu kadardı. Ee, lütfen kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi hepinizi çok seviyorum. Lütfen kanalıma like atın, abone olun. Ee, bir abone olursam ekipmanlarımı geliştireceğim. Ve yaka mikrofonu ya da masa mikrofonu almayı düşünüyorum arkadaşlar. Hepinizi hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay. Bay bay. Görüşürüz dostlar.